Konumda bulundurulması lazım. Yine cep telefonlarının işte araçlarda işte cama yakın veya güneş alabilen yerlerde uzak tutulması lazım. Bataryaların patlaması durumu söz konusu olduğunda. Yine bölgemizin ekin e, alanlarının işte çok olmasından dolayı içilen veya işte e, tüketilen ürünlerde işte camsı eşyaların e, dışarıya atılmaması. Yani mümkünse e, uygun noktalara uygun şekilde e, atılması, katı atık e, bertaraf ünitelerinin olduğu bölgelerde veya işte e, bertaraf edilmesi gerekmektedir. Şimdi bölgemiz ekonomisi özellikle e, tarım tarıma dayalı bir ekonomik e, durum söz konusu. İnsanlar aylarca, hatta neredeyse bir yıl boyunca sadece bir ekin e, dönemini beklemekte ve ekonomisini bu şekilde e, geliştirmekte, konumlandırmakta. Yani dolayısıyla hem vatandaşlarımızın e, emeğinin çöp olmaması, heba edilmemesi, hem de gıda krizinin de aslında e, artık konuşulmaya, dünya genelinde konuşulmaya başlandığı bu dönemde özellikle ekin alanlarına karşı hassasiyetimizi daha üst düzeyde e, geliştirip e, bu anlamda e, ciddi bir şekilde dikkat etmemiz lazım. Yani işte e, arabanın camından fırlattığımız bir işte e, bir e, cam parçası veya bir sigara izmariti çok büyük yangınlara e, sebep olabilmekte ve ekin alanlarını yok edebilmektedir. Bu da hem e, yani e, tüke, üreticinin e, zararı söz konusu olmakta, hem orada yaşayan bütün canlıların işte yanması, yani doğanın yok olması anlamına gelmekte, hem de ürün tedariği ve tüketicilerin de ürünü bulma konusunda, ürüne ulaşma konusunda ciddi sıkıntılar meydana getirmektedir. Bu anlamda e, hassasiyet gösterilmesi gerekiyor. Şimdi, e, araçlarımızda, e, araçlarda meydana gelen yangınlarda e, müdahalenin yapılabilmesi için mutlaka zaten e, yani aracın resmi olarak da bir şart, yani bütün araçlarda e, hem e, sağlık ve güvenlik açısından e, yangın tüplerinin bulundurulması ve bunların yılda bir periyodik muayenelerin yapılması lazım. Yani ama baktığımızda ise e, gerekse denetimlerin az olmasından kaynaklı, gerekse de vatandaşların ihmalinden kaynaklı olarak araçların çoğunda yangın tüpü ya bulunmamakta ya da periyodik muayenelerinin yapılmadığını görüyoruz. Bu anlamda yaz ayının da işte sıcakların artmasına bağlı olarak e, yangınların artış gösterdiğini göz önüne alarak e, özellikle araçlarımızda, hatta mümkünse iş yerlerimizde, evlerimizde yangın tüplerimizi bulundurmamız ve periyodik muayenelerini e, yaptırmamız gerekiyor e, yetkili firmalar tarafından. Konumda bulundurulması lazım. Yine cep telefonlarının işte araçlarda işte cama yakın veya güneş alabilen yerlerde uzak tutulması lazım. Bataryaların patlaması durumu söz konusu olduğunda. Yine bölgemizin ekin e, Alanlarının işte çok olmasından dolayı içilen veya işte e, tüketilen ürünlerde işte camsı eşyaların e, dışarıya atılmaması, yani mümkünse e, uygun noktalara uygun şekilde e, atılması, katı atık e, bertaraf ünitelerinin olduğu bölgelerde veya işte e, bertaraf edilmesi gerekmektedir. Şimdi bölgemiz ekonomisi özellikle e, tarım tarıma dayalı bir ekonomik e, durum söz konusu. İnsanlar aylarca, hatta neredeyse bir yıl boyunca sadece bir ekin e, dönemini beklemekte ve ekonomisini bu şekilde e, geliştirmekte, konumlandırmakta. Yani dolayısıyla hem vatandaşlarımızın e, emeğinin çöp olmaması, heba edilmemesi, hem de gıda krizinin de aslında e, artık konuşulmaya, dünya genelinde konuşulmaya başlandığı bu dönemde özellikle ekin alanlarına karşı hassasiyetimizi daha üst düzeyde e, geliştirip e, bu anlamda e, ciddi bir şekilde dikkat etmemiz lazım. Yani işte e, arabanın camından fırlattığımız bir işte e, bir e, cam parçası veya bir sigara izmariti çok büyük yangınlara e, sebep olabilmekte ve ekin alanlarını yok edebilmektedir. Bu da hem e, yani e, tüke, üreticinin e, zararı söz konusu olmakta, hem orada yaşayan bütün canlıların işte yanması, yani doğanın yok olması anlamına gelmekte, hem de ürün tedariği ve tüketicilerin de ürünü bulma konusunda, ürüne ulaşma konusunda ciddi sıkıntılar meydana getirmektedir. Bu anlamda e, hassasiyet gösterilmesi gerekiyor. Şimdi, e, araçlarımızda, e, araçlarda meydana gelen yangınlarda e, müdahalenin yapılabilmesi için mutlaka zaten e, yani aracın resmi olarak da bir şart, yani bütün araçlarda e, hem e, sağlık ve güvenlik açısından e, yangın tüplerinin bulundurulması ve bunların yılda bir periyodik muayenelerinin yapılması lazım. Yani ama baktığımızda ise e, gerekse denetimlerin az olmasından kaynaklı, gerekse de vatandaşların ihmalinden kaynaklı olarak araçların çoğunda yangın tüpü ya bulunmamakta ya da periyodik muayenelerinin yapılmadığını görüyoruz. Bu anlamda yaz ayının da işte sıcakların artmasına bağlı olarak e, yangınların artış gösterdiğini göz önüne alarak e, özellikle araçlarımızda, hatta mümkünse iş yerlerimizde, evlerimizde yangın tüplerimizi bulundurmamız ve periyodik muayenelerini e, yaptırmamız gerekiyor e, yetkili firmalar tarafından. Şimdi bölgemizde bilindiği gibi sıcakların artmasıyla beraber e, balkon kullanımında çok ciddi bir e, artış e, meydana gelmektedir. E, özellikle balkonlarda e, uyuma ve serinleme amacıyla e, balkon kullanımında bir artış söz konusu. Buna bağlı olarak da özellikle küçük çocukların e, yüksekten düşme, balkondan düşmek gibi e, bir takım e, tehlikeleri de e, beraber e, getirmektedir. Yani yaz aylarının bölgemizde böyle bir etkisi var. Buna bağlı olarak bu yüksekte düşme, balkondan düşme, E, çocukların e, daha güvenli bir şekilde balkon kullanımını sağlayabilmeleri için e, o açıdan bir e, elimizde gördüğünüz bu balkon filelerini e, zorunlu e, kılmaktadır. Yani bunun balkon filelerini eğer e, kullanırsak e, hem riski azaltmış oluruz hem de daha güvenli e, bir e, yaşam alanı sunarız çocuklarımıza. Şimdi balkon filesinin e, önemi e, burada gördüğünüz gibi bazı merdiven altı firmalarda e, firmalar tarafından piyasaya sürülen, yani sadece internet ortamında hangi e, nerede oldukları belli olmayan, yani adresi, yeri belli olmayan firmalar tarafından bir takım güvenli olmayan balkon fileleri piyasaya sürülmekte. Bunlar da hem riskleri azaltmamakla birlikte e, hem de yani filenin kendisi ciddi bir risk kaynağı olabilmektedir. Yani e, örnek vermek gerekirse bu kare e, fileler, çocuklar bunları e, basamak gibi görüp e, tırmanarak gerek, e, gerektiğinde balkonun iç tarafına düşerek e, bir takım e, yaralanmalı kazalara e, sebep ol, olabiliyor bu fileler. O açıdan vatandaşlarımız e, mümkün olduğu e, kadar e, yeri ve e, niteliği belli olan firmalar üzerinden bu baklava dilimi olarak tabir edilen bu filelerden kullanmaları, T S E belgeleri, T S E belgesi olan firmalar üzerinden bu e, tedarikleri sağlamaları, montajlarının e, yine yönetmeliğe göre, yasaya göre uygun bir şekilde montaj yapabilen T S E yeterlilik belgesi olan firmalar tarafından e, yapılmalı. E, bu da e, yani balkonda filenin aslında e, yani olmasının yanı sıra doğru şekilde yani montajlanması durumunda hani riski e, azaltabilirler veya işte riski tamamen kaynağında yok edebilirler. Şimdi e, balkon fileleri e, bölgemizin e, yani iklim koşullarından dolayı yazın e, işte çok sıcak e, ve güneşe maruziyet olayının çok fazla olmasından kaynaklı e, üç yıl aralıklarla